İmam Ali parmaklarını birbirine geçirerek dedi ki, kardeşlerimiz, bu şekilde ihtilafa düşerse ne yaparsın? Dedim ki, ey emirül müminin! Bunda ne gibi bir hayır olabilir? İmam Ali buyurdu ki, hayırın hepsi bundadır. Bu ihtilafın olacağı zamandadır ey Malik. O zaman kaimimiz Mehdi kıyam eder. Allah ve elçisini yalanlayan 70 kişi ondan önce çıkar. Sonra Mehdi onların iddialarını delillerle çürütür, fikren etkisiz hale getirir. Sonra, Allah herkesi tek bir emirde, Mehdi'nin etrafında birleştirir. Bu Arapça kelimenin farklı harekelerle anlamları. Yektum. Önce gelir, önce çıkar. Yukaddim. Sunar, arz eder, takdim eder, ibraz eder, ileri sürer, ortaya atar, iddia eder. Açıklama. Hadiste, Hazreti Mehdi'ye karşı tavır alanların sayısı verilmektedir. Bu 70 kişi, Mehdi aleyhinde iftiralar atacaktır. Onunla uğraşacak, onun tutuklanmasına sebep olacaklardır. Sayın Adnan Oktar ve arkadaşları da Hazreti Mehdi'nin öncüsü ve talebeleri olmaya niyet ettikleri için, onların hayatlarında da bu tür benzerlikler ve ilginç tevafuklar yaşanmaktadır.